Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ali abi var. Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk canım.
Bugün savaşlı mavaşlı kaçmalı böyle boss moslu acayip bir maple karşınızdayız. Umarım hoşunuza gider. İlk baş şimdi yol bunları alıyoruz herhalde.
Alttakiler senin, üsttekileri de ben aldım. Burası checkpointler böyle görünüyormuş.
Baksana ya şu tek speklerin hastasıyım ya.
Küreğin de clay kırabiliyormuşuz.
Ne kırabiliyormuşuz?
Clay.
Ha, tamam. Ne yapıyoruz şimdi? Şuradan mı başlıyoruz?
Al, al içinde yemek var. Nereden başladığımız yazmıyor.
O zaman düz devam edeceğiz şu patikadan.
Olabilir bak.
Bu arada videoya geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşleriniz ve fikrinizi yorumlar kısmında belirtirseniz kale alırız her zamanki gibi. Bunda bir geçelim şey.
Buradan geçmeyecek miydik acaba?
Yok da aa, vursana bana. İki kişilik oynanılıyor ya zaten.
Onu öyle yapmamışlardır kaptan.
Sen gel gel.
İki blok orası. İki blok zıplatmaz. Bir buçuk zıplatır vurmaz.
Tamam sen gel gel vur.
La oğlum zıplatmaz o kadar.
Tamam vur Ali abi vur. Şuradan vur. Dur, dur. Zıplarken arkamdan vursana.
Zıpla.
Olmaz ya, ben sana dedim.
Bak ya.
<laughs>
Abi şurada normalde evin içinden başlaması lazım.
Şuraya geçsene, ben seni bir tokatlayayım ya. Şuradan bir tokatlayayım ben seni.
Tam bir dur gözünü seveyim ya.
<laughs>
Abi saçmalığa bakar mısın? Haritaya başlayamıyoruz.
Oha!
Ne oldu?
Bak ne buldum.
Orada bir şey mi saklı?
Hı hı. İki tane emerald, bir tane demir kılıç buldum.
Aa iyiymiş.
<laughs>
E değil lan.
Gel gel hele. Gel bak.
Clay mi vardı orada cidden? Allah kahretsin.
Buldum buldum gel.
Allah kahretsin.
Dedim ben sana ya. Bir yumruk çakmak önemli. Clay'leri atmayalım, belki bir yerde koymamız gerekir.
Sanmıyorum ama dursun ama ne?
Oo. Ha, köy falan diyor. İlk baş şu köyü bir yağmalayalım madem gelmişiz. Yağma bizden sorulur. Aha. Selamünaleyküm dayı. 5 tane Emerald'da İran demir chestplate satıyormuş. Konuşma vardı anlamakta. Ben de toplam 3 tane Emerald oldu bu arada, haberin olsun. Ha şey 22 nether varsa bir Emerald, 3 Emerald'da bir tane XP şişesi veriyormuş.
Bunlar da 3 Emerald'da bir şey veriyor mu? Bunlar da şey falan satıyor. Havuç mavuç.
Al sana bir tane şey var. Ne verirsen.
Kaptan yemek elde etmenin yolunu buldum.
<laughs> Al bir tane daha şey verdim sana.
Ne verdin?
64 tane etimiz var ya. Yeter aslında da neyse alalım madem. Sen bilirsin.
Ya zaten şakasına yap.
Ha.
At gitsin, işimiz olmaz.
<laughs> Tam kalsın. 32 tane okum var. Ya şöyle ilerleyelim madem.
Burada yapacak bir şey kalmadı aynen.
Burası sıkıntı.
Burada ne? Yap istiyorsan kendine kardeş. Ama hem kılıcın var hem gözlü gövdelik olmaz öyle.
Tanklayacağım ben ya. Olur olur, sen ses etme.
Kardeşim umurumda değil, gideceğim.
Boom.
Gitme falan diyor bize. Ha kaptan şuradan iniş varmış la.
Aynen.
Bak karşıya.
Şu mağaraya baktın mı?
Yok bakmadım, seni beklerim.
Gel gel. Keşke ışık olaymış. Şimdi göremiyorum.
Videoyu çeken sensin oğlum. Ben önden girip her şeyi yapayım mı?
Doğru diyorsun, doğru.
Oraya gitmeden önce şu soldaki yere bakmadık ama gel.
Dur dur, burada bir şey buldum ben. Kilitli burası.
Ben de buraya bakayım o zaman. E ya.
<laughs> Karanlık bile göremiyorum ki bir şey.
Aa aşağıda da şey var mı? Var mı kaptan?
Basınç plakası mı?
Dursana şu basınç plakanın üstünde dursana.
Aa evet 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 gördüm.
Açıldı kapı, gel.
<laughs>
Bas durmadan. Heh, oldu işte.
Oo ya.
Haha. Haha. O baştaki yerin anahtarı bu herhalde. Kırmızı şey vardı ya.
Aynen. Aşağıya merdiven var. Aşağıda da bir şey vardır ama.
Onu gördüm evet, ona bir bakalım.
Başta benim zırh şey kılıcı bulmam iyi oldu ya.
İndim merdivenin aşağı. Niye var burası? Belki birisi aşağı düşerse diye mi?
Aa şurada sandık var.
Görmedim.
Al sana bir tane de kılıç buldum.
Kendine elmas kılıç falan mı çıkardın lan?
Yo, benim zaten demir kılıcım vardı ya. Bak
Buradan atlanır oğlum karşıya.
atlanmaz demedik abi. Oha. Ne güzel açıldı ha.
Açtım kapıyı. He, o bayağı hoş olmuş, o mantıklı. Dur bakayım dur.
Boom.
Bir yere gitmeden önce dur.
Texture pack de çok iyiymiş ya, şuna bak.
Abi şey ya. Çok eski görünüyor her şey.
Eskiden böyleydi ya zaten. Bütün texture pack'te. İlk zamanlar.
Ne bunların neyini seviyor insanlar ya?
Ama çağ gereği adam mecburi aslında.
Checkpoint.
Dungeon demek ha.
I'm sorry ah.
Birinci dungeon 6 tane var.
Bu oo.
Parkur var hocam. Düştüm.
Boom tekte.
Al gel hadi, ben gelmeyeyim, uğraşmayayım.
Yavru onun.
Lan atla aşağı, atla gel.
Heh.
Lan tam bu benim, öbürü senin abi. Ölsene kardeşim, Allah Allah.
Beni dövdün kral.
2 saattir dövüyoruz. Sağ solda kapılar var. Bence önce oralara gideceğiz.
Biz devam. Aynen. <laughs> Sen ora ben bura hadi.
Hadi bakalım.
Su var bende. Sende de su mu var? Aynı mı?
Tuşa bastım, yaratıklar doğdu. Kapıyı da açtı ama.
Bende su var. Sulu benimki.
Bende zehirli şeyler var. Örümcekler ve öldüremiyorum.
Bir tane şalter.
Gelme, ben de açtım şalteri, ortası açıldı muhtemelen.
Aynen öyle. Oo, burada kesin boss fight var, ben sana söyleyeyim.
Beklesene kardeş.
Bekliyorum, geliyorum yani.
Buraya koyacağım.
Bro baksan tam şey ya.
Boss burada herhalde. Giga Slime, evet.
Temple Giga. <laughs> Hoho reis.
Of, biz Giga
Onun lan ne vurdu dallama? Beni çok geriden başlatıyor yalnız bu.
herhalde.
Olabilir.
Emin değilim çok da. Element uydurmayayım şimdi. Öldü bunların hepsi.
Küçüklerin normal kılıç da ya.
Çıktı mı gözümüz?
Aa çıktı.
Birinci şeyi tamamladık. Dungeon'ı 6 tane var herhalde.
Süper.
Ödül verseydi bari. Ödül değil, mesaj neymiş?
Aa yukarı çıktık sonra.
Ben zaten buradaki bütün şeyleri aldım diyor, ödülleri. Şerefsiz.
<laughs>
Mesaj bırakmış bize.
Ben kendim aldım. Sen de ister misin?
İsterim.
Tamam al.
Adamı attın. Hı.
<laughs> Hadi.
Bura ne?
Gidelim, bir şey yok ki. Aa sandık var. 16 ekmek. Oo demir şey pantolon al.
Burası Malton köyüne götürüyormuş bizi basınca.
Gidelim, ne yapacağız?
Başka işimiz yok.
Var bende yemek kurulu. Al. Allah. Arkada da varmış.
Oha.
Arkadakini görmedim ben.
Şey kime benziyor ya?
Çok tipsizler.
Aha, birine benzettim ama.
Ha, burada şey var.
<laughs>
Merdiven var. İnsanlar insin diye.
Allah'tan insan değiliz çok şükür.
Demircinin orada sandık var ama üstten girmek lazım herhalde. Kaptan şey buldum. Şartel buldum. İlk geldiğimiz yere geldim he.
Oradan sağa doğru gel.
Kardan adam mı lan bu?
Aha aha Ali abi gel gel Ali abi gel.
Bekle ya. Sandık buldum bir ton.
Şu sandığın için
Giriş arıyorum.
birbirimizi tokatlayarak olacak bu iş. Gel.
Deli misin oğlum ya? Öyle yapmazlar.
Ama iki kişi abi. Sen gel bana şuradan bir şamara vur.
Neredesin? Ha. Hayır oğlum ya. İki blok çıkamıyorsun zaten şaplakla.
Tamam şuradan vur.
Üç, bir buçuk çıkılıyor. Bir buçuk.
Ya böyle çık biliyorum ben çıkıp ne yapayım ya ama. Biz abi sen de vurmaya bahane arıyorsun ya. Nereden vuracağım? Bu vurmayla olacak iş mi?
<laughs> Sen başa gel, ben bir şey buldum burada. Bak buranın içinde sandık var. Ha, buradan giriliyormuş.
<laughs>
Bu kapıyı neyle aç? Üç tane şalter, dört tane şalter lazım. Bir tane daha bulmamız lazım.
Aha deminki eve girmeyi buldum oley be.
İki tane şalter lazım bize.
Ya deminki eve girdim clay var. Aha. Boom. Bir tane daha şalter buldum. Entry kitabının dördüncüsünü buldum.
Tamam, muhtemelen öbür şalter de şey.
Seni boostlayayım oraya. Atlarsın da.
Ha, açıkmış lan burası.
3, 2, 1. Ben de geldim.
Evet.
Ne varmış?
Buradaydı.
Al.
Şalter.
Hadi şu da şöyle olsun. Bum. Buton.
Ne çok buton mu? Buton koyulacak yer görmedik ki biz. Buradan çıkabiliriz vurarak ama amaç o değil muhtemelen yap.
Gel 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 gel. Gel.
Ya oğlum.
Güzel vur Ali abi ya. Heh.
Ben nasıl çıkacağım?
Bekle ben sana açarım kapıyı. Eğer açılıyorsa zaten tamam. Oo, punch ikili yay buldum Ali abi ikimize.
Ha, pançikiliye at, kendimi çıkarıp yukarı.
Al.
Muhtemelen böyle yapılmayacaktı ama neyse.
Her şeyin bir yolu vardır Ali abi.
Çıkardım.
<laughs> Ama bence böyledir, bir şey değil mi?
Neredesin?
Oha, yere bak.
Hiç sanmıyorum böyle olduğunu.
Ali abi zaten basit çözümler insanın aklına gelmez.
Neredesin sen? Ha, kendi punch yayla vurarak çıktım buraya.
Eğer öyle bir şey olmasaydı zaten hep tek kişilik olurdu. <laughs> Oraya nasıl çıktın Ali abi?
Ah. Zıplaya zıplaya geldim. Ama amacımız orası değil herhalde.
Bir şey yok mu orada?
Envanterim çöplük dolu abi.
Benim de öyle ama RPG dediğin zaten böyle onlar. Burada bir sik yok mu ya? Şaka mısın ya? Bir sik yok mu ya?
Ee,
Bak şuraya bir tane şey var. Beni boostlasana. E koyayım. Ay şey koyayım. Şeyle yayla yayla. Ölüyorum. Yok.
hiç kıpırdamadım bile.
Yok Ali abi, tamam anladım.
Amaç o değildir be oğlum.
Abi bu yayı boşuna verecek değil ya.
Kıramıyor muyuz bunları? Yani.
Hayır.
Kaptan amaç o değil ama. Çekil. Niye çarpmıyorum lan okumanı?
Ben çıkarttım.
Geçtim karşıya.
Ben kaldım. Ben kaldım dayı.
Bir kapı daha var.
Dayı ben kaldım ben. Alo. Ne yaptın? Bir daha yapsana, bir şey açıldı.
Yolu açıp buton aldım. Ama geri dönemiyorum.
Beni almazsan.
Ta buradan bir daha sana dönüp gelmem lazım.
Desene Ali abi ya. Desene ya.
Buradan oraya atlamaz ki.
Gel gel, ben seni öyle atlattıracağım, gel. Lan.
Zıplayacağım, arkamdan vur beni.
Aha.
<laughs> Lava düştüm direkt.
<laughs> Bu ateşlisin. Aa burada.
Aa, ta nerede doğdum?
Şey var burada, şey var. Checkpoint. Sen bana vur. Hazır mısın?
Tam koş.
Onun <laughs> çok vurdu.
Çok gittim.
Çok vurdu. Dur dur dur, bir daha bir daha bir daha. Lan aha.
Ya oğlum okum bitecek, düşüp durma.
Oha! Durduğum yere bak. Oha! Burada sandık varmış. İçinden de şey buldum. Stone şey buldum. Basınç plakası buldum. Oha!
Oğlum biz o kadar yanlış oynuyoruz ki haritayı şu an.
Oha!
Bu arada atlanıyormuş buradan oraya direkt.
Şey, demir zırh buldum gene. Onun Dadon da abi ya.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Eğer seri hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet.